Bir zamanlar anasının amından düşme bir yer varmış, öyle boktan bir yasa koymuşlar ki herkes dışarı çıkınca mecburen sırıtmak zorundaymış. Yok, öyle canım sıkkın tripleri falan, amına koyayım, milletin psikolojisini sike sike gülümse lan diye zorluyorlarmış. Ama tabii bazı istisnalar varmış. Neymiş efendim, cenazeye gidiyorsan surat asmak serbestmiş. Hastanede hasta ziyaretine gidiyorsan da olurmuş. Ya da evde hasta birine bakıyorsan, o da saygıdan falan. Yani ağlamak için bile izin alman gerekiyor lan. Bu neyin kafası orospu evladı? Kuralın bahanesi de tam şerefsizlik. Efendim, üzgün suratlar diğer insanları da depresyona sokuyor, herkes gülsün de toplum pozitif kalsın. Sanki milletin içine sıçan hayat, sırıtınca güzelleşecek, sikerler öyle sistemi. Ulan düşün, sabah kalkmışsın, hayat seni sikerken sigara bile verememiş, moral sıfır. Ama devlet diyor ki, gül lan, yoksa ananı avradını sikerim. Gülmezsen ceza var, net. Bazı kişiler moralleri yerine gelsin diye halay bile çekiyor tabii. Surat asınca direkt suçlu ilan ediyorlar seni. Çünkü mutlu görünmüyorsun diye kamusal negatiflik yayıyormuşsun. Ağzına sıçayım öyle kanunun. Yani anasını satayım, resmen mutluluğu zorunlu kılmışlar. Zorla suratına bir gülümseme çakmazsan, gel ensene binip seni götünden copluyorlar. Mutsuzsan suçlusun amk. İşte böyle psikopatça, deli saçma bir yer.